Of Allah'ım ya Rabbim ya. Nereden ben bulaştım bu işe ya? Yine gelecek maaşıma kesinti yapacak.
Alo.
Merhaba Mustafa abi.
Ne haber Hasan?
İyi abi. E, abi sana bir şey soracaktım ben ya.
Sor.
Ee, sence usta beni tekrar işe alır mı?
Vallahi bilmem ki Hasan.
Sen bir ağzını arasan.
Tamam arayayım ama sen ümitli olma ha.
Ne olur kurtar beni Kadir abinin elinden Mustafa abi ya. Ya ömrüm Zekeriya Köy yollarında gelip geçiyor.
Vay! İş yerinde özel görüşme ha? Beş milyon.
Tankut'cum hadi kalk. Hadi tatlım. Bak eğer kahvaltı edersen bütün ojelerimle resim çizebilirsin, tamam mı? Sedefli orta pembe de dahil. Tankut hadi.
Çocuğum takma kafanı bu kadar, kendine gel.
Hadi canım, hadi kalk. Hadi tatlım, hadi Tankut'cum. Ah.
Bir daha asla resim çizemem. Asla çizemem.
Hay Allah ya Rabbi, kafayı üşüttü.
Mustafa bir çay söyle bana.
İşim var söyleyemem baba.
E, tamam canım, Allah Allah, bir çay söyle devam et, iki dakikalık iş.
İşi bırakamam baba. Keşke Hasan olsaydı. Bak o şimdi söylerdi.
Mustafa söyle şu çayı, bak fena olacak ha.
E, tamam tamam baba. Hasan ne kadar faydalıydı değil mi baba? Zavallı çocuk. Eniştemin kurbanı oldu yazık.
Aradı değil mi geri döneyim diye? He? Sana da tembihledi, sen de yol yapıyorsun.
Yok bana hiç alakası yok baba.
Hadi hadi hadi. Ben sizin ciğerinizi bilirim ya.